Herkese günaydınlar. 17 Kasım Cuma gününe hoş geldiniz. Haftanın da son günü. Evet, bakalım bugün nasıl bir gün olacak? Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Ayın Oğlak Burcu'nda ilerlemesi, Oğlak'ın sembolize etmiş olduğu konular, çalışkanlık, çalışkanlık, çalışkanlık hakim olacak. Aynı zamanda düşüncelerimiz, olaylara daha net bir şekilde yaklaşmak isteyeceğiz. Duygularımızı biraz daha geri planda tutmak isteyeceğimiz bir günün de habercisi. Bugün kişisel bakımlarımız için güzel bir gün. Evet, özellikle Oğlak'ın sembolize etmiş olduğu diş, tırnak, deri bu gibi konularda bakımlar yapabiliriz. Özellikle tırnak ve yağlarla ilgili ekstradan destekleyen bir günde bulunmaktayız. Evet, sabah saatlerine şöyle bir baktığımda maalesef ayın Venüs'le yapmış olduğu kare birazcık gerginlik veriyor. Özellikle ikili ilişkilerimiz, sosyal çevremiz, iş ortamlarımızda dikkatli olmamızda fayda var. Gerginlikler oluşabilir, anlaşmazlıklar oluşabilir. Zira Ay Oğlak'ta da ilerlediği için biraz mesafe, soğukluklar oluşabilir. İkili ilişkilerimizde çelişik duygular bizi birazcık zorlayabilir. İlerleyen saatlerde Ayın Uranüs'te yapmış olduğu çok güzel bir açı var ve gerçekten akşam saatlerine kadar devam ediyor bu açı. Özellikle sosyal çevremiz, yakın komşularımız, işle ilgili yeni yapacağımız atılımlarda orijinal, farklı, yaratıcı düşünceleri konusunda bizi destekleyen bir açıdır. İş konularında, mesleki hayatta, parayla ilgili konularda da yine güzel gelişmeler karşı karşıya kalabiliriz. Algılarımız ve sezgilerimiz çok iyi çalışıyor olacak. Zihnimiz ve olayları görüşümüz, algılama biçimimiz iyi çalışıyor olacak. Kimilerimiz için tabii ki güzel sürprizler ve gelişmeler ve haberler de getirebilir. Evet, bir açıdan da Güneş'in arka planda Neptün'e yapmış olduğu güzel bir üçgen var. Mars'ın Neptün'e yapmış olduğu güzel bir üçgen var. Burada oldukça aktif bir rol oynuyor. Kararlar vermek isteyeceğiz. Bazı konularda kimilerimize kararsızlık enerjisi de verebilir. Fakat sezgilerimiz çok iyi çalışıyor olacak. Lütfen emin olmadığımız konulara adım atmayalım. Burada bize zarar verebilir açıkçası. Geldik günün anlamlı sözüne. Bence beyin bilgisayar gibi bir program. Dolayısıyla teoride beyni bilgisayara kopyalamak mümkün. Bu sayede beden öldükten sonra bile yaşam formunu oluşturabilir. Ancak elimizdeki imkanlarla bunu yapmak ve gerçekleştirmemiz maalesef mümkün değil demiş. Sevgili Stephen Hawking'in sözü de bu güzel cuma günümüze gelmiş olsun. Ünlü astronom, fizikçi ve evren bilimci ve aynı zamanda yazarmış. Evet, bugünümüzde de farklı bir söz gelmiş olsun. Umarım gününüz çok çok güzel geçer. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımla.